Uçak yolculuğu yaparken uçağın neresinde oturacağınız aslında çok önemli. İşte bu nedenle kaptanınız size bu konudaki bütün bilgileri verecek. Uçakta seyahat yaparken, uçakta yolculuk yaparken nerede oturduğunuz aslında sizin yolculuğunuzun ne kadar iyi veya kötü geçeceğini çok son derece belirleyen bir etken. Aslında uçaktaki rahatlığınız sizin uçak tipiyle alakalı bir şey değil. Çünkü uçak tipine bakılmaksızın uçağın içerisindeki koltuk konfigürasyonunu hava yolları belirliyor. Sizin aslında kriterlerinizin ne olduğuna da bağlı biraz. Örneğin ben genellikle Pegasus Hava Yolları ile uçtuğum zaman acil çıkış kapısını tercih ediyorum. Neden? Çünkü o koltuklar arasındaki mesafe gerçekten çok geniş ve gerçekten de rahat bir uçuş deneyimi sağlıyor. Ha, acil çıkış kapısındaki koltukların kötü tarafı yok mu? Var. Acil çıkış kapısında olduğu için arkadaki koltuğun arka tarafı çok fazla yatmıyor veya hiç yatmıyor. Bu da size belki de bir anlamda rahatsızlık veriyor olabilir.